Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. Erfelek Güncel Haber Facebook, Instagram sayfalarımızı lütfen takip edin. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına lütfen abone olun değerli izleyenlerim. Arkadaşlar kısa bir notum var, hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz gün Sinop'ta bir basın toplantısı düzenlendi. Sinoplu bebeğimiz var bizim efendim. Uras bebeğimiz. Kendisi SMA hastası. Şöyle söyleyeyim, tedavi olabilmesi için yapılan bağışın 1/3'ü toplandı. Yeterli parayı topladığımızda kardeşimiz inşallah kurtulacak. Şimdi şöyle bir notum var. Arkadaşlar telefonunuzun mesaj bölümüne giriyorsunuz. Büyük harfle Uras yazıp 3957'ye kısa mesaj gönderiyorsunuz. Bu gönderdiğiniz mesaj tamamen ücretsiz efendim. Sizlerden bu desteği bekliyorum. Ne yapıyoruz? Büyük harfle Uras yazıp 3957'ye kısa mesaj gönderiyoruz efendim. Bütün Uras bebekler kurtulsun. Uras bebeğimiz Sinopludur. Onu da buradan hatırlatmak istiyorum değerli takipçilerim. Yayınımıza da başlıyoruz. Nereden başlıyoruz efendim? Fındık Atölyesi'nden başlıyoruz. Çok değerli abim dedi ki Erkan sen çok yoruluyorsun. Sana dedi ben dedi bir avuç fındık vereyim de güne daha enerjik başla dedi. Fındığımızı da aldık. Abimize de bir hayırlı işler diyelim efendim. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın, iyisin öncelikle?
İyiyiz çok şükür. Sen nasılsın?
Çok şükür bizler de iyiyiz. Nasıl gidiyor efendim işlerimiz?
İşlerimiz görüyorsun işte bak halkımız fındıklarını getiriyor ya da biz bunu işliyoruz, esnaflarımıza gönderiyoruz, satıyoruz, pazarlıyoruz. 3-4 aydır bayağı bir yol kat ettik.
Evet çok güzel. Yine burada standta gördüğünüz gibi arkadaşlarımız burada tamamen doğal fındık ezmesi var. Kakaolu fındık ezmesi midir?
Kakaolu fındık kreması.
Kakaolu fındık kreması var efendim. Yine gördüğünüz gibi bunlara ne diyorduk biz?
Bunlara fındık bisküvisi diyoruz.
Fındık bisküvisi tamamen doğal cevizden yapılıyor. Her şey doğal.
Evet, her şey doğal.
Şimdi vatandaş köyden fındığı getiriyor abi sana bir çuval fındığı.
Evet.
Senden ücretini alıyor, sana bırakıyor.
Evet.
Sen de ne yapıyorsun? Fındığı işleyerek paketlenmiş hale getiriyorsun.
Halkımıza sunuyoruz. İsteyene ezme olarak, isteyene böyle paketlenmiş fındık olarak 250 gram, yarım kiloluk. Aynı şekilde ince kabuk cevizlerimiz de var. Gerçekten ince kabuk cevizlerimiz içinden böyle kelebek çıkıyor, hiç kırmadan böyle de halkımıza sunuyoruz. Marketlere sunmaya başladık.
Çok güzel.
İsteyen önümüzdeki günlerde marketlerimizde de bulacak bu ürünleri, onu söyleyeyim.
Tekrardan ilçemiz hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi dükkanı dışarıdan da görüntüyü alacağım. Abim görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet ol.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık.
Şimdi şöyle dükkanı...
Güzel bir Erfelek günü bugün. Hava da çok güzel, pırıl pırıl.
Evet. Hava çok güzel. Arkadaşlar fındık atölyemiz de burası. Gördüğünüz gibi bak telefon da burada mevcut zaten. Sipariş vermek isteyenler bu numaradan da ulaşabilirler. Abim hayırlı işler. Evet arkadaşlar şimdi çarşıya gidiyoruz. Kimler katıldı yayınımıza hemen bakalım. Sinop Erfelek, Orhan Çolak izliyor. Nihat Baltacı izliyor. Nihat abi merhaba. Hüseyin Kalyoncu, Refika Nurettin Yavuz Çavdar izliyor. Selamlar. Ümit Köse, İbrahim Öztürk, Erol Taş. Arkadaşlar rica ediyorum lütfen videomu paylaşır mısınız?
Ahmet Topal selamlar efendim. Erol Taş. Şöyle esnaflarımıza hayırlı işler diyerek gidelim meydana. İlker'cim hayırlı işler.
Teşekkür ediyorum Erkan Bey.
Arkadaşlar bakın burada çiğ köfte mutlaka yiyin, pişman olursunuz. Arkadaş malzemeden kaçmıyor. Bol kepçe. Fiyatlarda 10 numara uygun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Her zaman herkesi bekleriz inşallah.
İlker'im görüşürüz.
İyi günler.
Şöyle dükkanı da çekelim. Gördüğünüz gibi çiğ köfte dünyası arkadaşlar. Evet, meydana gidiyoruz. Merhaba ablacığım. Hasan Can izliyor, Ahmet Çevrim izliyor. Erhan Çelik, Halit Cihan. Arkadaşlar rica ediyorum lütfen videomu paylaşın. Ahmet Çevrim hayırlı cumalar. Muhammed Bey nasılsınız?
Herkese selamlar.
Ziraat Bankası personellerimizden çok değerli Muhammed Bey.
Teşekkür ederiz.
Nasıl faiz işleri bankada?
Düşmeye başladı. Yılbaşından sonra daha çok düşecek inşallah. Bekleriz herkesi.
Ev alabilecek miyiz?
Tabii ki.
Bu TOKİ'den ne haber?
TOKİ'ler başvurular sona erdi bugün.
Yapılacak yani Erfelek'e.
Yapılacak inşallah.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Sağ olun.
Dayı hayırlı işler. Dayıcım iyi günler, hayırlı cumalar.
Ne haber?
Ne kadar süt?
Süt alıp parayla gelmedi, köyden geldi.
<laughs> Ha, hediye geldi, hadi bakalım. Remzi Öztürk selamlar, Gülcan Bağ, Dursun Akça, Kazım Gülseren, Ahmet Topal dedik, Ramazan Şahin selamlar sevgiler. İstanbul Kağıthane'de bulunan tüm Sinoplulara. Yılmaz Çetinkaya da izliyor, ona da selam olsun. Erol Keserci selamlar efendim. Kazım Gülseren, İsmail Şahin. Merhaba amca, hayırlı cumalar. Nihattin Özcan izliyor Almanya Stuttgart'tan. Selam olsun Nihattin Özcan'a. <coughs> Seyit Muslu, Ahmet Çevrim. Birol Varlı dedik. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Ya bu telefon çok titriyor ya. Şu telefonu değiştirmek lazım aslında. iPhone'a geçmek lazım. <coughs> Nihattin Özcan. Nihattin abi bir iPhone göndersin oradan. Bir iPhone gönder de kaliteli çekim yapalım. Sana koymaz iPhone telefon. İsmail Çelik, Tayfur Özyılmaz komutanıma selamlar. Abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, merhaba.
Şimdi şöyle bir gidelim bakalım, çarşıya doğru gidelim. Mehmet Açıkgöz, teşekkür ederim, sağ olun. Nurettin Refika Çavdar. Nurettin abi merhaba. Geçen gün beraber. Vay Nihat abime bak sen benim. Nihat abi dur. Canlı yayındasın Erfelek Güncel Haber'de.
Abi hoş geldin.
Kardeşim merhaba.
Ne yapıyorsun Nihat abi?
İyiyim Allah'a şükür.
Ne zaman dönüş?
Vallahi ya yarın akşam ya pazar günü.
Bugün buradasın.
İnşallah. Evet, bugün buradayım.
Efendim iş adamımız Nihat Sarıcan abim. Erfelek'te bugün kendisi. Biz de İstanbul'da bulamadık. Bugün Erfelek'te yakaladık.
Evet, ben pazartesi gün geldim. Allah izin verirse hafta sonu döneceğim.
İnşallah Nihat abi yayından sonra arıyorum. Çay içelim abim.
Tamam. Hadi görüşmek üzere kardeşim.
Görüşürüz Nihat abim.
Hayırlı cumalar.
Sağ ol abim. Şimdi Turhan Tavacı, Halit Cihan, Güler Ergül, Nihattin Özcan, Cihan Öztürk abime selamlar. Ümit Arttıran selamlar efendim. Nihattin Özcan ne yazmış? Canın sağ olsun koçum. Abi telefonumu bekliyorum. İsmail Çelik, Hayrettin Akça, Bahriye Soy. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Avcı Güven Gündoğdu, Yaşar Özkara, Seyfi Durmuş selamlar, hayırlı cumalar herkese. Değerli takipçilerim. Mehmet Avcı hayırlı cumalar efendim herkese. Bizleri kim izliyorsa selam olsun. Sizden ricam lütfen videomuzda paylaşın değerli takipçilerim. Mehmet abi ne zaman geldin? Ay hayırlı günler. Ümit Artıran, Mustafa Özkaya, Vatan Sevdalısı selamlar. Vatan Sevdalısı paylaş videomuzu, yayınımızı paylaş. Asiye Demircan, Erdal Birincioğlu. Asiye Demircan, Akbaşköylü Ahmet Bostancı. Hayırlı yayınlar abi, çektim seni. Sağ ol Emre'cim, ne haber? Kameraya bir el sallar mısın? Sağ ol kardeşim. Sinop Erfelek, Selahattin Ozan, Erfelekli Nizamettin selamlar herkese, hayırlı cumalar. Değerli takipçilerim. Remzi Yalçın, İbrahim Çağla İmre, Erfelekli Nizamettin selamlar. Lütfiye Şanlı, hayırlı cumalar efendim herkese. Muharrem Yağlı Kara, Erfelekli Nizamettin, hayırlı cumalar efendim.
Canlı yayın mı yapıyorsun abi?
Evet, canlı yayın izliyor musun?
Evet izliyorum.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
<laughs> Hayırlı cumalar abi.
Hangi köydensin?
Erfelek Yeniköy'ündenim.
Yeniköy'de bulunan tüm Sinoplara selamlar o zaman.
Evet selamlar söylüyorum.
Bizden de selam olsun.
Selam olsun, selam olsun.
Kameraya sallayın abi.
Selam olsun İstanbul'a. Herkese selam olsun.
İstanbul'a selam. Herkese selam. Halkın yoğun ilgisiyle karşı karşıyayız şu an. İyi ki varsınız.
Şimdi inelim şöyle bir çarşıya. Sibel Dal, Fethiye Hasan Çetinkaya, Ekrem Balcı, Erfelekli Nizamettin, Ramazan Çetinkaya, Lütfiye Şentürk, Şadettin Özan. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Gökhan orada mı? Gökhan burada mı? Ha.
Güzel çek, güzel millete.
Tamam, çektim.
Hadi herkese selam olsun.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Aleyküm selam. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Babalar hayırlı işler.
Hayırlı cumalar.
Erfelek Güncel Haber'i takip edin. Evet, Nihattin Özcan ne yazmış? Ersan'a git de öyle bedava gitme yok abi. Adamı ara, öyle yemeğini hazırlasın. Nihattin abi söyle, ara şimdi hemen orayı. Erkan geliyor de. Masayı kursun. <laughs> Ercan Çetinkaya. Ünal abi, merhabalar efendim. Ünal abi montun çok güzel. Nereden aldın?
Samsun'dan aldım kardeşim.
Nereden?
Samsun'dan aldım kardeşim.
Bana niye almıyorsun?
Sana da alalım kardeşim. Gittik de almadık mı?
Aldık. Aldık. Şöyle bir geçiş yapıyorum, balları çekeceğiz.
Tamam. Bal.
Kestane bal almak isteyenler buradan alabilir. Kalite, marka, propolis de var değil mi abi?
Propolis, polen, şu propolis.
Bu neydi bunun adı? Polen pardon. Sağlık dedim abi bunlar hep.
Evet.
Neye yaradı? Anlat.
Propolis
Astıma.
Kanser hastası.
kansere diye geliyor.
Evet.
Şu ağız spreyi. Bunlar hep biz kendimiz yapıyoruz.
Doğal.
Organik. Doğal, organik. Şu da Şerefiye köyü.
Köyün nere abi? Köyünü de söyle. Erfelek Şerefiye.
Evet, şu da hakiki karakovan mumundan krem.
Krem. Yaraların iyileşmesi için.
Yaraların iyileşmesine, ağrılara, yüze sürdün müydü, yüz ciltine iyi geliyor.
Yaralara değil mi abi?
Tabii bu da tamamen doğal.
Evet, almak isteyenler alabilir. Hemen pazarın girişinde gördüğünüz gibi abimize ulaşabilirsiniz.
Telefon numarasını da verebilir.
Versin, sıkıntı yok.
0542 432 80 52.
Eyvallah, duydunuz. Almak isteyenler arayabilir.
Tabii.
Ünal abi kestane işi bitiyor artık.
Devam devam kardeşim.
Bitiyor abi kestane değil mi? Az kaldı.
Yok yok devam var geliyor.
Ne haber ya?
İyi baba, senden ne haber?
Sağ ol, teşekkür ederim ya.
Hayırlı cumalar baba.
Sağ ol canım, Allah razı olsun.
Şöyle bir ince detay görüntü yapalım değil mi?
Tabii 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 kardeşim, ne demek.
500, 500, 400, 600 efendim. 4 marka kalite değil mi?
Evet.
Almak isteyenler Ünal abi ulaşsın. Ünal Aydın. Ünal Aydın'a ulaşsın.
Evet kardeşim.
Birazdan yanındayım, geliyorum.
İzleyicilere buradan çok çok selamlar.
Bizden de selamlar. Bakalım kimler var? Cevdet Göktepe, Ertan Karadeniz, Hamdi Kaber, Mehmet Kaya, Turgut İnce Dayı, Nihattin Özcan, Murat Karadeniz, Şener Keskin. Yanımızda kim var? Namı değer Aşık Dayı var. Aşık Dayı ne haber? İyilik. Aşık Dayı. Çok kısa bir şarkı söylesene. Küçük bir türkü. Kısa.
Neden gönlüm böyle?
Yaralanmış kalbim söyle ah ah.
Ağzına yüreğine sağlık.
O kadar mı?
Güzel çekim yapacağız köyde yakında, haberin olsun.
Ha, aynen bir program ha.
Güzel çekim yapacağız, haberin olsun.
Güzel bir program.
Hayırlı işler baba. Çorap almak isteyenler alsın bak. Çorap bu. 100 lira mıydı abi bu? Ne kadardı böyle? Zam gelmiş abi. Zam gelmiş abi. Çorap sağ ol. Benim evde yün çorabım var. Nenem ördüydü. Onu giymeye devam. Erdal baba nereye?
Şimdi şöyle bir açılmıştım, gidiyorum.
Nereye açıldın?
Meydana bir bakmam lazım.
Abi ben baktım meydan hareketli.
8 otobüs gelecekti. Otobüsler gelmemiş, yolda kalmış kardan dolayı.
İlgilen abi hemen.
Tamam.
<laughs> Erdal abi görüşürüz. Oy. İyi arıyorum ben, ne yapayım, sen ne yapıyorsun dayı? Hayırlı günler, hayırlı cumalar babalar.
Hayırlı cumaların olsun.
Abi sağ ol, canlı yayındayız.
Bursa'dan beri takip ediyoruz ha.
Allah razı olsun abi, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Ne yapalım?
Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Her cuma çekiyoruz abi, memleketi tanıtmak için.
Vallahi sayende görüyoruz ha.
Allah razı olsun abi.
Bakıyorum hiçbir şey bulamasam şeyden bakıyorum, eski çektiklerine bakıyorum.
İyi ki varsın abi.
Öyle mi?
Allah canımı sağ ettiği sürece yayın devam.
Evet, değil mi?
Dua edin yeter.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olun, sizin gibiler olması bizim gurbettekiler için önemli, emin ol gelmiş gibi oluyoruz yani.
Allah razı olsun. Bak İzmir'den Hikmet Uzun selam gönderiyor.
Bizden de selam.
Cemil Bey merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Halkın yoğun ilgisiyle karşı karşıyayız. Hala devam ediyor. İyi günler efendim, hayırlı cumalar. Muhtarım. Muhtarım değil mi o? Muhtardı değil mi? O yoğun şu an. Hikmet Uzun, Rahim Özyaşar, Fethiye, Hasan Çetinkaya, Bayram Köklü, Mustafa Görgeç Başkanıma çok selamlarımı gönderiyorum buradan. Çok değerli başkanımız bize her zaman destek olmaya devam ediyor. Sağ olsun, desteğini esirgemiyor. Buradan Mustafa Görgeç Başkanıma çok selamımı iletiyorum. Çok yakında köyünde güzel bir çekim yapacağız inşallah. Tanıtım çekimi. Mustafa Görgeç Başkanımıza da göndereceğiz. Zeki Arabacı, Nihat Yanık, Cevdet abi merhaba. Ne haber? Neymiş bu? Şerafettin Yılmaz, Hikmet Uzun, Şaban Okkacı. Arkadaşlar videoyu paylaşın. Rica ediyorum lütfen. Çilekler. Abi ne haber? İyisin. Ne var bu hafta?
Çilek var, ceviz içi var, ceviz var, kestanemiz var.
Çok bir tane çilek tadabilir miyim?
500 lira abi.
Ne kadar çilek?
250 lira kilosu.
Güzel.
Antalya malı.
Var ya burada. Abi çilek çok güzel ama ya.
Gerçekten çok güzel.
Kur'an çarpsın harika. Muhteşem bir tadı var.
Ne yapacağım şimdi, ben şunları vuracağım arada.
Ben ne yapacağım?
Hayırlı işler kardeşim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı günler, hayırlı cumalar efendim. Burada maşallah dolu. Bu ne, avokado da mı var?
Son kaldı o dünden.
Sizin yetiştirdiniz mi? Aldınız mı?
O hediye geldi bayağı bir.
Onu da buraya renk katsın diye koyduk değil mi?
Aynen.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Getiren adam geldi. Bana Erfelek'e getiren adam.
Şuraya bir gideyim, geliyorum.
Evet. Mekan, her şey. Ne alırsan.
Burada panayır mı var? Panayır mı var bugün?
6 tane 100 lira yaptık abi, bak pasta tabakları.
Panayır mı var bugün?
Evet abicim. Erfelek'e panayırı getiren adam.
Panayırı.
Panayır, aynen.
Ucuzluğu getiren adam geldi.
Şahin Kaya.
Evet abi. Her şey 100 liradan.
Kolay gelsin.
Ne alırsanız. Boydan boya, baştan başa.
3 gün oldu. Aynen. Yine gideceğim. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Nasıl bal satışları, iyi mi?
İyi Allah'a şükürler olsun.
Ne kadar kestane balı kilosu?
2,5 lira orijinal abonozun sürüp Erfelek yerli.
Çerçeve ne kadar?
Petek balların 500 lira, karakovanların 1000 lira kilosu.
Evet. Erfelek pazarında bulabilirsiniz. Kolay gelsin, hayırlı işler. Ne yaptınız abi kestane işlerini?
Abi hayat mücadelesi devam ederek Kastamonu, Bartın, Kurucaşile bunlar.
Son kestaneler ama bitiyor artık.
Son kestanelerimizi getiriyoruz. Yılbaşından sonra son.
Çok güzel, çok güzel. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kastamonu mahsulleri adı altında Erfelek'te hizmet Kastamonu'dan getiriyoruz.
Kastamonu'dan mı getirdik kestaneyi?
Erfelek'te de hizmetimize devam ediyoruz.
Yani normal Kastamonu'dan getirmem çünkü Erfelek kestanesi bitti artık. Bu sene kestane çıkmadı fazla burada.
Evet.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Geçmiş olsun abi, nasıl oldun?
Teşekkür ederim. İyi idare ediyoruz şükür Allah.
İyisin değil mi?
Allah şükürler olsun.
Allah şifalar versin.
İyi hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Buradan çok değerli Hüseyin Çakırbaş abime sevgiler.
Maaşımı da mı almadım? Parayı.
Çok değerli iş insanı Hüseyin Çakırbaş abime buradan sevgilerimiz. Bakın bak, başkan dedim böyle olacak, çalışacak. Erfelek Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanı Batuhan Kavak. Helal olsun başkanım. Sağ ol. Abi iyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Şimdik kim var bakalım ve Dilek Sırgancı, Şükrü Türk, Kenan Öztürk, Kenan Öztürk, Dilek Sırgancı dedik. Başka kim varmış? Bahattin Çelikoğlu, Murat Öztürk. Hayırlı işler babalar. Fahriye Çarıkçı.
Geldik.
Ne yaptınız?
Sarımsaklara devam.
Sarımsak bitti mi?
Kastamonu sarı patatesine de devam.
İyi, güzel güzel.
Kışlıklar geldi.
Çok güzel abim. Hayırlı işler. Bu ne?
Şeker pancarı.
Vay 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 vay. Vallahi çok güzel görünüyor her şey. Ramazan Çetinkaya, Muharrem Yağlı Kara, Lütfiye Şanlı, İbrahim Çağla, İmre, Saadettin Özcan, Asiye Arttıran, Mustafa Özkalaycı, Erkan Altunel. Arkadaşlar isimlerini kaçırdıklarım varsa kusura bakmayın. Gülo Akkaya, Kenan Öztürk, Şükran Başkök, Erfelekli Nizamettin. Merhaba kardeşim. Herkes izliyor bizleri. Herkese selam olsun. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım ileri doğru.
Lütfen videomuzda paylaşın rica ediyorum değerli takipçilerim. Aynı zamanda YouTube kanalım var benim, Erkan Aksu. YouTube kanalımızı lütfen abone olun arkadaşlar. Takip edin oradan. Ücretsiz tamamen. Yine az önce dediğim gibi çok değerli kardeşimizin de SMA hastası bir kardeşimiz vardı. Uras mesaj bölümüne büyük harflerle Uras yazıp 3957'ye kısa mesaj gönderin efendim. Desteğinizi bekliyoruz. Evet, kim var? Nazile Bilgili var, Tamer Zeybek, Erfelek'le Nizamettin izliyor, Hüseyin Parlak izliyor. Selamlar efendim herkese. Merhabalar, sağ ol abim, hayırlı cumalar abi. İyi günler. Bayram Ali Öztürk, Hikmet İmre. Merhaba Hikmet abi. Lütfiye Özdemir Koca, Ekrem Balcı. Hayırlı cumalar. Teşekkür ederim Ekrem'cim. Yayındayız abi yine. Yayınımız devam ediyor abi. Tüm hızıyla. Merhaba Naim abi. Sağ ol, selam abi. Hayırlı cumalar. Merhaba amca. Teşekkür ederim amca. Sen nasılsın? Erfelekli Nizamettin, Lütfiye. Selamlar. Aha yine yakalandık. <laughs> Abi bu duman ne olacak, bu hava kirliliği? Şuraya bak ya. Şu doğalgaz ne zaman gelecek ya? Bir an önce gelsin artık da kurtulalım şu zehirden. Bugün zaten bir haber yaptım, gördünüz okuldan çıkan dumanı. Sinop Erfelek, Erkan Melek Kaymaz, Erfelekli Nizamettin. Selamlar efendim, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar reis. Halkların kardeşliği, ne yapıyorsun? Halkların kardeşliği bölünmez bütünlüğü desene.
Hayatın tadı yok kardeşim.
Niye yok?
Memleketin şartları kötü, ekonomik şartlar bozuk, emekli maaşı kötü.
Niye abi, arabalar son model herkese bak adama.
Bak, adam dolar dolarla alsa parayı.
<laughs> Osman abi hayırlı işler. Abi bu muhabbet beni aşar. Yayını burada bitirelim mi arkadaşlar? Boncuk Kasap'ta bitiriyoruz efendim. Bugünkü yayınımızı Boncuk Kasap'ta bitiriyoruz. Sedat abi hayırlı işler. Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi sucuk var, köfte var, antrikot var, bonfile var, tavuk var, beyaz et var efendim.
Izgaramız var.
Izgaraya bakalım ne var. Boncuk amca param yok benim ama nasıl yapacağız?
Gel birader gel.
Bakalım, vay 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 vay.
Sedat abi ne haber, iyisin?
İyi vallahi Erkan'ım, sen nasılsın? Teşekkür ederim.
Abi ben teşekkür ederim. Yine ızgara ateş ediyor abi. Çok güzel.
Vallahi sen gelmeden İstanbul'dakiler seni soruyor.
Allah razı olsun hepsinden abi.
Ha, Erkan'ım nerede diye.
İyi ki varlar.
Allah razı olsun.
Hatta geçen akşam Hüseyin Çakırbaş abimle seni konuştuk.
Allah razı olsun. Hüseyin abime sevgiler.
Boncuk amcaya selam, Boncuk amcaya selam söyle dedi.
Aleykümselam.
Hüseyin abiyle beraberdik geçen gün.
Hüseyin abim baş tacımız.
Kral adam Hüseyin abi bize her zaman destek oluyor sağ olsun. Boncuk amcaya da bir merhaba diyelim.
Merhaba de kardeşim. Görüşürüz.
Sonra kızmasın bana. Baba selamun aleyküm. Ne haber, iyisin?
İyiyim baba.
Bayağıdır yayın yapamadık seninle. Yoktun çünkü piyasada.
Abi ben biliyorsun cuma günleri işe gidiyorum.
Öyle değil mi? Çok.
Sinop Devlet Hastanesi'nde görevliyim.
Biliyoruz biliyoruz. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, Boncuk Kasap'tan biz yayınımızı bitireceğiz bugün. Bugün bizleri kim izlediyse her birinize tek tek çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Erfelek, eyvallah Sedat abi. Erfelek Güncel Haber'den ayrılmayın arkadaşlar. Abi dudağım niye benim böyle kırmızı gösteriyor? Kamerada bir sıkıntı var. Evet, izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.